Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda serideki diğer videolarda yaptığımız gibi bu kış kar yağıp yağmayacağı ihtimallerini tartışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Ayrıca bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Marmara bölgesinde İstanbul çevresinde ilk sulu kar yağışı Aralık ayı ortası ve sonuna doğru görülmeye başlayabilir. Bu sulu karın şehir merkezine yağma ihtimali olabilir, daha yükseklerde hafif kar olma ihtimali de olabilir. Bursa çevresinde ise Kasım ayı sonuna doğru ilk sulu kar görülme ihtimali olabilir. Ayrıca Aralık sonuna doğru ilk kar yağışının görülme ihtimali de olabilir. Ege bölgesinde ise İzmir çevresinde henüz kar veya sulu kar tarihi net olarak görünmüyor. Kütahya çevresinde ise Kasım ortası ve sonuna doğru ilk sulu karın görülme ihtimali olabilir. Daha sonra ise Aralık ortası ve sonuna doğru orta şiddette kar yağma ihtimali olabilir. İç Anadolu bölgesinde Ankara çevresinde ilk sulu veya hafif kar yağışını Kasım sonuna doğru görülme ihtimali olabilir. Aralık ayında ise ilk kar yağışları görülebilir. Konya çevresinde ilk sulu hafif kar yağışının Aralık ayı başlarında görülme ihtimali olabilir. Karadeniz bölgesinde Trabzon çevresinde merkezinde henüz kar tarihi net olarak görünmüyor. Bolu çevresinde ise ilk sulu veya hafif kar yağışının Kasım sonlarında görülme ihtimali olabilir. İlk orta şiddette kar yağışının ise Aralık ayı ortası ve sonuna doğru görülme ihtimali olabilir. Akdeniz bölgesinde Antalya çevresinde merkezinde sulu veya hafif kar tarihi henüz net olarak görünmüyor. Kahramanmaraş çevresinde kar tarihi henüz net olarak görünmüyor. Doğu Anadolu bölgesinde ise Erzurum çevresinde ilk sulu veya hafif kar yağışının Kasım ortalarında görülme ihtimali olabilir. İlk orta şiddette kar yağışı da Kasım ayı sonlarına doğru görülebilir. Tunceli çevresinde ise Kasım sonlarına doğru ilk sulu veya hafif kar yağışları görülebilir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şanlıurfa çevresinde henüz kar tarihi net olarak görünmüyor. Diyarbakır çevresinde de henüz kar tarihi net olarak görünmüyor. Genel bakış. Genel olarak bakıldığında kısaca bu kış sıcaklıklar son güncellemelerle mevsim normallerinde veya birkaç derece altında seyredebilir. Marmara bölgesi, Batı Karadeniz bu anlamda şimdilik biraz daha şanslı olabilir. Sizlerle her hafta bu seride yeni videolar paylaşarak seriyi devam ettiriyorum.
Videonun devamında canlı yayındaysanız soru kısmına yazabilirsiniz. Videonun kalanını bunun için ayırdım. Sonradan izliyorsanız isterseniz kapatabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.